Allahü Teala'ya hamd, sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Nisap, zekat, sadakayı fıtır ve kurban gibi ibadetlerde konulan zenginlik ölçüsüdür. Aynı zamanda nisap, asgari zenginlik ölçüsüdür. Borcundan ve asli ihtiyacından fazla olarak bu kadar mala sahip olan kimse zengin sayılır. Böyle bir kimse sadakayı fıtır ve zekat alamayacağı gibi aynı zamanda sadakayı fıtır ve kurban kesmekle de yükümlüdür. Borçtan ve asli ihtiyaçtan fazla olan bu mal artıcı ve üzerinden bir yıl geçmesi halinde zekat verilmesi gerekir.